Merhaba dostlar. Şimdi geçen takma tezenenin üst orta telini çalışma egzersizini vermiştim. Şimdi orta altı kullanma çalışması yapacağız. Yani orta telle alt teli. Gene aynı şekilde, bu çok önemli bir detay. Tezenimiz 90 derecelik açıyla kapağa çok hafif yaslanarak geçecek telleri. Bu sefer orta altı geçiyoruz. Önce şöyle bir boşta derken işaret parmağımızı la'ya basıyoruz. Alt tel re, orta tel la tınlayacak. Yani şu parmağımızı buraya basarken, işaret parmağımızı la'ya basarken eğer alt tele dokunmaması gerekiyor. Eğer dokunuyorsa orta parmakla deneyin. Orta parmak daha düzgün bastığı için işaret parmağına göre, hani açı olarak düzgün bastığı için ne yapıyor? Alt telimizi susturmuyor. Yani şöyle bir şey gelmiyor. Ortayla da basabilirsiniz. İşaret parmağıyla da. La, re önce boşta bir çalışalım. Aynı şekil. Burada da üst tele dokunmadan geri gelecek. Çalışma böyle. Daha sonra biz bu işin içine üst teli de katacağız deyişleri yürütürken. Bunlar çalışma egzersizleri. Bileğimize takmayı hissettirme egzersizleri olarak çalışmanızı istiyorum. Boşta bunu biraz çalıştıktan sonra bu sefer do'da, orta telde do ve alt telde solü, yani şu kapattığımız pozisyon do'yu yapıyoruz. Benim serçe parmağım sakat olduğu için ben bunu böyle alıştırdım. Yüzük parmağımla üzerine basıyorum. Serçe parmağınızı zayıf hissediyorsanız yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Re'yi çalıştıktan sonra do'ya geçiyoruz. Do'da yapıyoruz. Ondan sonra si bemol 2'de yapıyoruz. Si bemol 2'de de altta da fa diyez 3'e basıyoruz. Dedikten sonra karar sesine geliyoruz.
Yapacağımız şey şu. Re'den başlıyoruz. Yani La'da şunu unutmuyoruz ama çünkü böyle gelmesi gerekiyor. Şudur. Komple çalışacağımız egzersiz şu. Bunu bu şekilde daha da yavaştan başlayabilirsiniz. Ya önemli olan, dediğim gibi en önemli şey burada şu takılmayı hissedebilmek. Yani bilek ne serbest ne kasıntı olacak. Tezene mutlaka tezenen ucu kapağa değecek ki belli bir dengeyi sağlayabilirsiniz. O tezeneyi böyle değdirdiğinizi de hissetmeniz lazım kapağa.